Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle beraber Granny üçün Spider-Man oynayacağız. Bakalım nasılmış oyun. Slenderman açıyor. Slenderman açtı kapalı. Şimdi biz biraz hard'da oynayalım. Hard'da oynayacağız tabii bakın. Burası biraz bekletecek bizi. Sonrasında ara sahne var. Bekle. Evet, şimdi ara sahneye girdik. Oo, mavi mavi. Ve bak. Örümcek mavisi. Mavi örümcek mavi. Araba güzel olmuş. Biz yine giriyoruz nedense. Kameradan bizi gördü. Dede de şuralarda saklanıyor. Tabii ki de. Kapıyı kapattılar. Granny ile Slenderman de gördü bizi. Kapıyı hemen kapattılar. Evet. Orada sanki birini gördük gibi hissettik. Oo, tasarım güzel olmuş. Şey, biraz tasarım. Belki gibi yani. Perde yani perde. Burası perde. Abi sessiz olun. Evet, orada gardiyanlar yaşıyorlar. Tabii ki. Ve de Ya almış asılı sanıyor kendisini. Testeye gelmedi. Belki. Birinci bakı gördük, gördünüz mü acaba, acaba arkadaşlar? Bakalım, uyandık ve başlayalım abi. Sen sivil lütfen öldür. Oynamadan önce. Bir video çekmeden önce. O, aa kutu. İlk defa. Kutu burada çıkar mıydı? Kutu burada çıkmıyordu normalde. Ve nedense kasıyor. Bekleyin. Devam edelim arkadaşlar. Düzelttim. Devam edelim arkadaşlar. Kapı açma sesini duydum zaten. Orada.
Ya. Nereden çıktın kardeşim sen ya? Bunun uyuma taktiği de varmış. O uyuma taktiği. Bizi görünce e, bizi görünce acaba o taktik olmuyor mu ya? Onu bir deneyeceğim. Eğer, eğer bir şey yapamazsam. Ona başka bir video saklayacağım ya da bunu da yapmayacağım ya. Yapamazsam da bir videodan bulup onu size atacağım arkadaşlar. Kapıdan çıktı ya. Aa bu ne? Sakın. Bu ne basit ya? Dur dur dur. Böyle kapalıyordu bunu. Bakın asansör şurasına atarsanız görünmez. Ne? Bir dakika bir dakika biz ne yaptık? Ben yanlışlıkla çıktım mı yoksa orada kendimi mi öldürdüm? Oğlum nasıl oluyor bu? Abi şaka gibi iki kere ölüyoruz. Ey hayatta kalmayayım mı hiç? Oyun değişmiş bayağı. Bayağı ses çıkıyor. Şimdi Beni de çocuk. Böyle güzel olmuş, beğendim. Şimdi dede nereye gider sizce? Kesin aşağı gidecek ya da buraya. Aşağı gidiyorum. Vazoları alalım. Eğer bak gelirse. Kutuyu da götürelim. O, o bak bak mıydı yoksa? Abi yürü git ya, kimsenin kimseye gelmeyen bir bak bana geldi. Ben de aşağı mı diye merak ettim, açmış. E kapıyı zorluyor. Öyle şuradan gideyim de şurada açayım. Burada da bir şey yok ya. Burada bir şey çıkmıyor ki zaten. Şuraya bakalım. Kokonat var. Aslında kokonattan ne çıkar? Silah çıkarsa tamamdır. At bunları. Dur önce şu vazo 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 vazo. Şu vazoyu alalım, sonra da diğer vazoyu alırız.
Hadi al. Tamam. Güzel aldık. Tamam, bu vazo gitti. İ- İkinci vazo. Chapter iki vazoyu alalım. Evet, evet. Oğlum, oğlum dedenin burada ne işi var? Dur, buraya saklanın. Göremez. Neyse, bu kadar saklanıyor. Bunu yatağın altına saklarsanız da dolaplara saklarsanız biraz size oluyor. Ben bunu kapatmak bir işe yaramaz. Ya da kapatmak istiyorum. Aslında şu bug'ı kaldırmasa buradaki bu vazodaki bug'ı. Hadi diyelim kaldırdı. O kaldırmak güzel bir şey. Ama bunu niye kaldırıyorsun ki yani? Çok saçma değil mi? Yani ben aşağı atlayayım abi. Buradan aşağı atlayalım abi. Çekmecelere bakayım abi. Yani buradaki... Ben hiçbir şey yapmadım bile. Peki sakatıyor mu? Bunun içine attığımızda Hayır baktım sadece. Taşların rengi de değişik olsun ya da vazoya. Hard'da oynadığımdan dolayı kolay oluyor. Buraya gelmediler. Güzel. Ama bu kapıyı yine açmak zorundayız. Abi ben peşine almak için. Bir şey demiyorum. Dede hala şamara gidiyor. Neyse. Yani neyse, oyunu bitirmeye uğraşmayacağım. Fazla da bitiremem.
Devam edelim arkadaşlar. Biri en sonunda kapıyı tıklamayı öğrenmiş. Ya yürü git ya. Ben bu oyunu ekstremde bitirsem ne olur kostüm moduna? Onu yaparım. Yapacağım. Onu yapacağım. Ama burada tren şey tren de olsaydı o ba o zaten o bug kaldırmasaydı daha güzel olacaktı. Kaldırdılar abi. Bir iş, bir şey yani. Oğlum bu da hep abi. Ay ben ya niye kapatamıyorum? Granny de öldürdü. İki kere Grab öldürdü. İki kere Granny öldü. Bir de yani kendimiz öldük. Ha. Ne ne? Ne bakıyor? Yerin gözleri niye kırmızı ya? Ne? <laughs> Ne biçim game over lan bu? Hard'da oynadığımızdan dolayı öldük ya. Normalde olsa bir sıkıntı olmaz. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın ve bay bay. Sizi de çok seviyorum. Bu bu Allah'ın belası oyununu hiç sevmiyorum. Hadi yürü gidelim. Tamam tamam, sana göstereceğim. Bir dahaki sefer seni yapacağım. Hadi.